Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Siz sevgili kovaları on beş gün içerisinde neler bekliyor? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için niyet ediyoruz arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. E, şimdi genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekmek istiyorum dedim ve değnek sekizlisi, İmparatoriçe, Kupa Şövalyesi. Şimdi sevgili kovalar, adım atmasını beklediğiniz kişiden beklediğiniz adım geliyor. Bir aşk yaşayacaksınız. Çok güzel böyle bir tamamlanma enerjisi var. Yani bu kişi fiziksel ya da enerjisel fark etmeksizin sizin girdiğiniz her ortamda dikkatleri üzerinize çeken bir insan olduğunuzu düşünüyor. Bu yüzden de biraz kıskançlık enerjisi içerisinde ve bu kişinin gözünde bir imparatoriçe enerjisindesiniz. Sen bana şans getiriyorsun. Seni tanıdığımdan beri hayatımda her şey yolunda. Yani böyle çok güzel romantik bir kişiden alacağınız bir teklif sizi çok ama çok mutlu edecek. Bu beklediğiniz bir teklif arkadaşlar. Özellikle de Koç, Yay, Aslan ya da bu enerjilerden bir kişi olabilir. Yani ne istediğini bilen, hırslı, bir şeyi kazanmak istediği zaman bunu kazanabilecek hırslı bir insan. Tılsım Prensi kişinin ne istediğinin farkında olduğu, daha net enerjilerle, daha net duygularla geldiğini ifade ediyor. Yani bu kişi arkadaşlar sizi kazanmak için kararlı. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili kovalar için. Kupa Kraliçesi attı kendine. Kılıç yedilisi, kılıç ikilisi, kupa dokuzlusu, adalet kartı, kupa onlusu, kılıç onlusu ve değnek dokuzlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim sevgili kovalar, dokuz rakamı e, Bir tamamlanmaya yakın rakamdır. on tamamlanmadır, dokuz ise ona bir adım kaldığını ifade eder. Burada hane içerisinde bir zorluğun artık tamamlanma enerjisi içerisine gireceğini söylüyor. Sizin için zorlu bir süreç bitecek. Kılıç ikilisiyle beraber bu sürecin hiç bitmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Bir de kılıç yedilisiyle beraber bir kişiye dikkat edin arkadaşlar. Özellikle de akrep, yengeç, balık. E, tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek ya da kadın fark etmeksizin ama da, daha çok burada bir kadın enerjisi var. Bir kişiye dikkat edin çünkü eşinizi, partnerinizi ya da sevgilinizi size karşı böyle bir e, manipüle ediyor olabilir. Yani burada aile içi huzursuzluğu bozan bir kişi enerjisi var. E, bu kişiye karşı böyle bir ilahi adaletin tecelli ettiğini duyacaksınız. Bununla beraber böyle bir mutluluk, bir sevinç yaşayacaksınız. Bu kişiyi hayatınızdan tamamen çıkaracaksınız ya da bir mesafe koyacaksınız. Yani aile içerisinde huzuru yeniden yakalayacağınız bir süreç görünüyor sevgili kovalar. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili kovalar için. Kupası, kılıçası, tılsım kralı, değnek sekizlisi, kule kartı, kılıç sekizlisi, kılıç dörtlüsü. Şimdi sevgili kovalar, beklediğiniz bir haber var. Bu haber daha çok bir iş ya da parayla ilgili olabilir. Biraz bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Yani bu durum gecikebilir. Ee, haber beklediğiniz gibi gelmeyebilir. Ee, ama burada şunu söylemek istiyorum ki bir yıkımla beraber aynı zamanda yeni bir başlangıç içerisine gireceksiniz. Yani bu durumun muallakta olması, uzaması, sürekli bu duruma odaklanmanız, bu yüzden adım atamamanız ya da kendinize yeniden bir rota çizememeniz gibi sebeplerden dolayı hep böyle kendinizi bir sıkışmış enerjide, bir kısır döngü içerisinde hissetmiş olabilirsiniz. Evet, bir haberiniz var. Bu haber biraz e, canınızı sıkabilir, istediğiniz gibi gelmeyebilir. Ama aşıklar kart temelli bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Kendinize yeni planlar yapmak için, yeni yol çizmek için, yeni rota belirlemek için bir evet enerjisiyle hareket edeceksiniz. Bu, bu, yani bu süreçte özellikle de Boğa burcu ya da boğa burcu enerjisi büyük bir erkekten alacağınız maddi ya da manevi fark etmeksizin bir destek size çok güzel bir fayda sağlayacak. Yeni bir yol çizmenize, yeni böyle hedefler belirlemenize yardımcı olacak. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir kadın da olabilir. Burada daha çok bir erkek enerjisi var. Güzel bir seçim yapacaksınız. Bu seçim hayatınızda Güzel bir bereket getirecek ama tılsım dörtlüsüyle beraber siz sürekli böyle bir sıkışmış enerjidesiniz. Yani evet, tabii ki de iyi araştırmanız gerekiyor. Niyetleriniz için cesaretli de olmanız gerekiyor. Elinizdekilere böyle kaybetme korkusuyla e, sıkış, böyle sıkışan bir enerjide olduğunuz görülüyor. Tılsım dörtlüsü bize der ki biraz da risk almayı, cesaret etmeyi bilmelisiniz. Yani beklemekten hareket enerjisine geçmelisiniz. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kılıç Prensi, Değnek Beşlisi, Tılsım Beşlisi, Kupa Prensi. Şimdi arkadaşlar Tarot'ta beş sayısı, beş rakım böyle kaos enerjisini temsil eder. Burada kavgalı olduğunuz, küs olduğunuz, böyle özellikle son beş gün içerisinde bir tartışma neticesinde sırtınız, sırtınızı döndüğünüz bir kişiyle bir barışma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Çünkü bu kişi sizin yokluğunuzu hissediyor, sizi özlüyor. Adım atacak arkadaşlar. Burada bu kişiye bazı şartlanmalar, koşullanmalar sunabilirsiniz. Azize kartı, Ermiş kartı, değnek şövalyesi ve kupa beşlisi. Yani bu kişi bazı davranışlarından, bazı sözlerin, sözlerinden dolayı sizi üzmüş, sizi kırmış, sizi hayal kırıklığı yaşatmış olabilir. Bu yüzden bu kişi istemeden de olsa sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Bu kişiden ayrılmış olabilirsiniz. Dostluğunuzu bitirmiş olabilirsiniz. Ama kişiden gelecek olan bir adım var. Bir pişmanlık enerjisi var. Siz suskunluğunuzu korumuşsunuz arkadaşlar. Böyle hani fevrilikle hareket etmemişsiniz. Kişi de zaten pişmanlık enerjisiyle hareket edecek. Aranızdaki böyle bir giden olumsuzluk olumlu sürece dönecek. Güzel bir şifalanma, iyileşme süreci var. Bir de bu karşılıklı konuşmada bir e, yani yıldız kartıyla beraber o içinizde biriktirdiklerinizi dile getirebilirsiniz. Tabii ki de daha sakin enerjilerde sevgili kovalar. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.